Oha! Arkadaşlar Angela ölmüş. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün gece 3'te bu minnoşla beraber bu videonun girişini yapıyoruz. Arkadaşlar daha önce böyle bir giriş... Arkadaşlar daha önce böyle bir giriş gördünüz mü? Şu tatlılığa bir bakın. Şu tatlılığa bir bakın. Evet arkadaşlar bugün Ares'imle beraber girmek istedim videoya. Neden mi? Böyle bir giriş yapacağız. Çok eğlenceli bir giriş yapacağız Ares'le beraber. Bu da Ares. Hadi tamam git oğlum. Evet arkadaşlar girişimiz çok güzel bir giriş oldu ama bugün çok tehlikeli bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok tehlikeli bir video ile karşınızdayım. Ne derseniz bugün arkadaşlar başlıktan da okumuş olduğunuz üzere gece 3'te My Talking Tom Friends oyunu oynayacağız. Yani My Talking Tom ve arkadaşlar oynayacağız. Bu arada çok hastayım. Sesimden belki belli oluyordur. Gripim birazcık. Neyse arkadaşlar gece 3'te oynayınca çok değişik şeyler oluyormuş. Bir şeyler duydum. Tom bir şeyler yapacakmış Angela'ya falan. Öyle öyle diyordu. Evet arkadaşlar bunu da netleştirmek için kanalıma abone olup şuralarda bir yerde kırmızı abone ol butonu var. Hala herkes abone olmamışsa oradan abone olabilirsiniz. Videoda like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Eğer video like atarsanız My Talking Tom Friends oyunun devamlı gelecek. Ve yorumlara Tom yazabilirsiniz, Angela yazabilirsiniz, Ginger yazabilirsiniz, Hank yazabilirsiniz, her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama o zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Video geçelim. Evet arkadaşlar şu anda oyuna girmiş bulunmaktayız. My Talking Tom Friends var arkadaşlar. Ben bu oyunu yeni yüklediğim için yani eski oyunum silindi. Ben yanlışlıkla bu oyunu sildiğim için sadece My Talking Angela, Tom ve Hank var arkadaşlar. Şimdi Hank acıkmış. Hank acıktığına göre biz buna bir yemek edelim. Bir meyve suyumuz var, bir tane de pizzamız var. Bir meyve suyuyla doymuş sanırım bu. Bir meyve suyuyla doyduğuna göre Angela ne yapıyor? Angela da yemek istiyor. Arkadaşlar sonrasında Tom'a sorular soracağız. Tom gece 3'te My Talking Tom Friends oynayınca bir şeyler yapıyormuş oyuna. Bakalım ne yapıyormuş. İlk önce Tom'dan öğreneceğiz. Sonra bir şeyler yapacağız. Şimdi bu yemek yapmak istiyormuş. Bu acıkmış. Tamam. Tamam sen buna değilsin. Sen yemek yapıyorsun. Sen yemek yiyeceksin. Evet. Bir tane peynir yersin isteyesen. Bir tane de hamburger yersen doymuşsundur herhalde yani. Bir zahmet. Doy yani. Bu arkadaşlar tekerlekle yapmak istiyormuş. Bu da teleskop. Teleskop nerede teleskop? Teleskop nerede? Nerede teleskop nerede? Ha daha koymamışım bile. Diyorum ki teleskop nerede diyorum. Evet bu da teleskopla bakıyor arkadaşlar. Şu an videoda çok enerji olmayabilirim. Neden diye sorarsanız şu anda çok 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 hasta olduğum için videoyu sizle çekiyorum ve biraz enerjik olmayabilirim. Ama gerçekten elimden geldiği kadar enerjik olmaya çalışıyorum. Her tarafım terledi şu an, hastalıktan terliyorum. Arkadaşlar burada oyun varmış. Şimdi yani 5 dakika sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Bakın böyle bir şey varmış arkadaşlar. Bunu bulmaya çalışacakmış sanırım. Bu ne ki? Anlamadım ben bunu. Ha, bunu bulmaya çalışıyoruz. Evet, onların Merkür, Mars. Evet, onları bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar sonrasında ise Tom'a sorular soracağız. Gece 3'te bakalım Tom'un bu sefer aklı fikri neymiş arkadaşlar? Onu soracağız. Bunu bulmaya çalışıyoruz. Bu mor şeyi. Evet, bu mor şeyi de bulduğumuza göre sarıyı bulmaya çalışıyoruz şimdi. Sarıyı şurada mı görmüştüm ben? Evet, bir sürü sarı var bu arada burada. Yani şurada dünyamız var. Evet, burada bu var. Gezegenleri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar şimdi bu oyunda. Ben de çok beğenmedim şahsen bunu. O yüzden çıktım arkadaşlar. Bundan çıkalım. Bundan çıkalım. Evet. Şimdi Tom'dan bunu alalım. Bakalım Angela ne yapıyor? Angela hala tekerlek. Bu da yemek yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu da yemek yapıyor. Sen arkadaşlar çok korkunç bir ayıcık var. Görüyor musunuz? Çok korkunç. Bakın. Ayıcığa bakın arkadaşlar. Çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Bu ayıcık o kadar korkunç ki ben görünce var ya çok korktum. Gerçekten çok korktum. Bunu alacakmışız herhalde yani. Biz almaya ayıcığı temizlememiz gerekiyormuş. Ben sana var ya para harcamak istemiyorum ayıcık. Çünkü sen çok korkunçsun. Gerçekten çok korkunç. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç değil mi? Ben korkuyorum. Vallahi bu ayıcıktan korkmaya başladım. Bitti herhalde yani. Bir zahmet bit artık. Değil mi? 4 tane de gezme şeyi aldık arkadaşlar. Bu arada şimdi bir oyun oynayalım. Yani bizim şeyimizin açılması için oyun oynamamız lazım. Biliyorsunuz ki. O zaman gel Hank, sen gel. Bizle oyun oyna. Evet. Şimdi zar atıyoruz arkadaşlar. Bunu yenmemiz lazım. Bunu yenmemiz lazım. Sonrasında ise Tom'a sorular soracağız. Bakalım Tom'un aklı fikri şu anda nerede? Ya ben çok şaşırıyorum aslında arkadaşlar. Tom neden böyle yapıyor? Aa! Arkadaşlar adam nereye gitmiş? Biz hala buralarda sizle konuşurken adam bizi ezmiş geçmiş ve biz hala yere düşüyoruz. Gerçekten yere düşüyoruz. Bu oyunu inşallah kazanırız arkadaşlar. Gerçekten inşallah kazanırız. Bu arada My Talking Tom Friends'ı gece 3'te oynadığımızda başımıza birçok şey gelmişti. Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi bakalım ne gelecek başımıza. Gece 3'te oynuyoruz bir de bunu. Bakalım başımıza... Oha! En tepeye çıktık. En tepeye çıktık. Adamın önüne geçtik. Yuhu! Arkadaşlar bu oyunu kazanmamız lazım zaten. Kesinlikle kazanmamız lazım. Hadi ya. Lütfen şuradan düşsen. İnşallah biz düşmeyiz bu arada. 5 geldiği için gidemiyoruz arkadaşlar. Ona da 3 geldiği için gidemiyor. Bize 6 geldi. Nasıl ya? Bizim şu anda 2 3 gelme. Bize 3 gelmesi lazım ve kazandık arkadaşlar. Tabii ki de yine biz kazandık. Evet. Her zaman biz kazanırız. EBFC ailesi. Bu videoya sizden çok güzel bir like bekliyorum. Bu hasta halimle sizlerle beraber video çekiyoruz ve başımıza birçok türlü oyunlar alıyoruz. Şimdi Tom'a bir sorular sormaya başlayalım mı arkadaşlar? Başlayalım dediğinizi duyuyorum. Evet, başlayalım dediğinizi duyuyorum. Şimdi neredeymiş bu? Neredeymiş? Tom. Tamam, Tom'a sorular soralım. Tom gel buraya. Sana sorular soracağız. Hey Tom!
Hey Tom, beni duyuyor musun? Evet arkadaşlar, Tom açıldığına göre Tom'a sorular sorabiliriz. Tom, senin oyununu gece 3'te oynadığımızda ne oluyor? Oha. Arkadaşlar ben ne olduğunu söylemek istemiyorum. İzle ve gör, Ela gerizekalısı diyor. Tom, My Talking Angela'yı seviyor musun? Cevap vermedi arkadaşlar. Tom, My Talking Angela'yı seviyor musun? Cevap vermedi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Cevap vermediği için birkaç daha oyun oynamamız gerekiyor. Şimdi bu gitar çalmak istiyor. Evet, sen gitar çal. Şimdi bununla gitar çalalım arkadaşlar en iyisi. En iyisi arkadaşlar, çünkü Tom cevap vermiyor. Bu birkaç gitar oyunu oynadıktan sonra biz en iyisi şey yapalım. Tom'a sorular soralım. Bakalım Angela ile ilgili kafasında ne kuruyormuş. Bu da biraz zor arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Üstüne gelince yapıyorsunuz sadece. Üstüne gelince yapabiliyorsunuz. Bu oyunu eğer oynuyorsanız arkadaşlar skorlarınızı da kesinlikle yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz zaten bunu söylememe bile gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü EBFC ailesi artık bunları ben söylemeden yapıyor. Değil mi? Evet. Evet dediğinizi duyuyorum ve arkadaşlar gerçekten zor ve gittikçe zorlaşıyor gördüğünüz üzere. Ama bitirdim ben tabii ki. Çok güzel bir puanla. O zaman bunları yapmışız biz. Aksiyon kahramanı. Bunu yapıyoruz arkadaşlar ve bunu yaptıktan sonra diğer level'a geçiyoruz. Yani bu biraz gittikçe zorlaşıyor. En son ben oynadığımda bu bayağı zordu. Gördüğünüz üzere sadece üstüne gelince yapabiliyorsunuz. Ve üstüne gelince yapmazsanız eğer, önceden yaparsanız can kaybediyorsunuz. Ve can kaybedince de puanlarınız sıfırlanıyor arkadaşlar. Bu yüzden de çok kötü oluyor. Gerçekten çok kötü oluyor ve çok üzücü oluyor. Ben bu yüzden üzülüyorum. Çünkü yanlış bastığımda puanlarımın hepsi, emeklerimin hepsi boşa gidiyor. Ve emeklerimin hepsi boşa gidince sıkılıyoruz zaten mantıken. Evet arkadaşlar, videoyu kesinlikle ilerletmeden izlerseniz zaten Tom'un ne yapacağı, bugün başımıza neler getireceğini görebilirsiniz. Ben bu videoyu sizler için yapıyorum. Ve gerçekten korkarak yapıyorum. Şaka maka değil, gerçekten korkarak yapıyorum. Çünkü Tom'un ne yapacağı belli değil. Yani her şey yapabilir arkadaşlar. Gerçekten yani evime gelebilir. Bakın yanlış yaptım ve puanım sıfırlandı gördüğünüz üzere. Ve çok üzücü, şu an üzüldüm. Neyse arkadaşlar. Evet, 2 defa, 3 defa. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da tamamladık ve birazcık sihir diye bir oyuna geçtik. Bu oyunu da tamamladık. Evet, şimdi bakalım bu da kaykay sürmek istiyormuş. Gelin kaykay oyununda oynayalım. Sonrasında ise ne yapacağız biliyorsunuz zaten. Böyle ho ho. Ne yapacağız? Tom'a sorular soracağız. Bakalım Tom'un aklı fikri neredeymiş? Hop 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 hop. Woohoo!
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Oha, uçurdum. Birazdan öleceğiz sanırım çünkü uçurup uçurup duruyorum bu arada. Şimdi bu oyunu oynadıktan sonra Tom'a sorular soralım. Bakalım Tom'un aklı fikri neredeymiş ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu oyunu oynuyor musunuz siz? Evet arkadaşlar, bir canımız kaldı. Ölmüşüz. Aa, kuşa çarptık ve öldük. Öldük. Gerçekten öldük. Ya neden böyle oldu ya? Arkadaşlar gördüğünüz üzere öldük. Yani çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu yani. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Şimdi bunların hepsinin uykusu gelmiş. Ya hayır, uykun gelemez Tom. Evet arkadaşlar, Tom şu anda uyudu ve uyandı. Şimdi ise tuvaletini yaptıktan sonra Tom'u ne yapacağız? Tom'a sorular soracağız. Angela ve Hank hala uyuyor arkadaşlar. Hala uyuyorlar bunlar yani. Ve Tom'u bekliyoruz biz. Tom bir tuvaletini yapsın. Tom da var ya gerçekten çok süreli yani. Sen de uyan ya. Gerçekten neden uyanmıyorsun? Arkadaşlar bunların hepsinin uykusu gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Tom tuvaletini yapıyor. Tuvaletini yaptıktan sonra ona ne yapacağız? Sorular soracağız. Bugün ne yapacağı ve yani gecenin 3 olduğunu görüyorsunuz zaten. Çok da bağırmak istemiyorum o yüzden. Evet Tom, hadi artık tuvaletini bitir. Heh, çıktı arkadaşlar. Tom çıktı. Oha. Bildiğiniz tuvalete girilmiyor yani o derece. Hey Tom, beni duyuyor musun? Evet Ela, duyuyorum, gene ne oldu diyor arkadaşlar. Hey Tom, Angela'yı seviyor musun? <gasps> Oha! Arkadaşlar iyi izle, Angela ve seni nasıl öldürüyorum dedi. Ve arkadaşlar iyi izle, Angela ve seni nasıl öldürüyorum dedi ve bu oyunu bitirdi. Evet arkadaşlar, Angela'yı buraya getirmiştik ama şu an Angela yok. Bakın Angela buradaydı arkadaşlar, şu anda Angela yok. Oha! Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere Angela yok. Oha! Arkadaşlar Angela ölmüş. My Talking Angela ölmüş. Arkadaşlar Tom bize My Talking Angela'yı bak nasıl öldürüyorum demişti. My Talking Angela'yı görüyor musunuz? Ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar My Talking Angela'yı... Çık oyundan, çık oyundan, çık. Arkadaşlar Tom bize seni de Angela'yı da öldüreceğim demişti. Angela'yı oyunda ölü bulduk. Angela, My Talking Angela'yı oyunda ölü bulduğumuza göre Tom'u şu anda öldürme sırası bende olabilir. Bu yüzden direkt videoyu kapatmak istiyorum. Ve telefonumu direkt kapattım çünkü onlar çiple benim yerimi bulabiliyorlar arkadaşlar. Bu yüzden telefonu da kapattım, direkt kaydı da kapattım. Angela gördüğünüz üzere hayatın, hakkın rahmetine kavuştu. Yani My Talking Angela öldü arkadaşlar. Tom My Talking Angela'yı öldürdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.